Bir 100 gram kıymalanmış kuyruk yağını tökelim. Bir tatlı kaşık zencefil tökelim. Bir tatlı kaşık karabiber tökelim. Bir tatlı kaşık zerdeçal tökelim ve bir tatlı kaşık da tarçın tökelim. Hevende bunu iyice şöyle ha döyelim ve tam hazır haline gelsin. Şimdi hazır oldu. Hazır haline geldi. Şimdi bu plastikin üstüne seririk, hazır olur. Mesela dizi ağrır. Bunu koyun dizinin üstüne ve üstünü bir kumaşla iyice kapatın ki düşmesin. Koyun bir 14 saat kalsın. 14 saatten sonra götürün. Eğer boynunuz ağrır, boynunuza koyun. Beliniz ağrır, belize koyun. Özellikle o teyzeler, amcalar ki dizleri ağrır, onlara çok etkili. Soğukta gelen ağrılara.